Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, çok beğendiğim bir oyanın yapımını göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi sarı renk yazmama yapacağım. Yeşille kenarlarını yaptım yazmamın. 50 numara ve 396 numarayla da oyanın çiçeklerini yapacağım. Bir de 911 numara kremim var. Bir tane kalem, bir de 21 numara tığım var arkadaşlar. Bunlarla beraber şimdi size hayran kalacağınız bir model göstereceğim.
Ben şöyle çimenine biraz başladım arkadaşlar. Size de kaldığım yerden anlatacağım. Size sıfırdan başlıyormuş gibi anlatacağım arkadaşlar. Bakın ben şöyle başladım sıfırdan çimen yaparak. Size de çimen yaparak göstereceğim şimdi. İpimizi tığımıza ve tığ battımıza sabitledikten sonra 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Tığıma bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına girdim. 3 seferde tığımdan ilmeklerimi çıkartıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak. Tepesine 4 tane zincir çekip aradan girip kapatıyorum. Tekrardan 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına 3 zincirimi kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir bir defa doladım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alarak 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. Başlangıçta ve aralarda 5 tane çimen yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. Yandaki tığ battısına kapattım. Bu birinci. 2 zincir çektim. Yandakine kapattım. Bu ikinci. 2 zincir çekip yandakine kapattım. Bu 3. 2 zincir çektim, kapattım. 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Çevirdim şöyle oyamın arka tarafını. Bir boşluk atlayıp ikinciye battım, kapattım. Çevirdim yine oyamın ön yüzünü. Bir sık iğnesiyle oluşturmuş olduğum yuvama girdim. Bir tane de zincir çektim, ipimi uzattım. Buradan kalemimizi geçiriyoruz. Şimdi buradan 8 tane ilmek toplayacağım. Birinciyi aldım. Yine bakın 5 zincirlik boşluktan girdim. İpimi aldım. 1, 2 zincir çektim. İlmeğimi kalemime taktım. 2 oldu. Aynı yerden giriyorum. İpimi alıp 1, 2 zincir çekiyorum. Kalemimden geçiriyorum. 3 oldu.
4, 5, 6, 7. Şimdi 8.'yi yapacağım. Aynı yerden giriyorum ve 2 zincirimi çektim. 8. Şimdi arkadaşlar yine aynı yerden girdim. İlmeğimi sabitledim. Aynı tığ battısına giriyorum ve aşağı iniyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. 2 zincir çekip yandaki tığ battısına kapatıyorum. Şimdi tekrardan çimen yapacağız. 3 zincir bir defa doladım. Yandaki tığ battısına batıyorum. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına battım, kapattım. Bu çimenden böyle 5 tane yapıyoruz. Evet, bakın böyle ilmeklerimiz kalemde. Şimdi bunları kalemden çıkarıyoruz ve oyamızın üst kısmına geçiyoruz. Bu şekilde aralıkları. Evet, hemen şimdi oyamızın üst kısmına geçelim. Krem ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Bir tane de ilmek alıyorum tığıma. Şöyle bir defa doladım. Burada görmüş olduğunuz gibi şurada göstereyim, bir tanesini yaptım. Bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi ilmeklerimiz var. 1, 2 tanesini düzgün bir şekilde yönlerini düzgün olarak alıyorum. Dönebiliyorlar bazen, böyle görmüş olduğunuz gibi. 2 tanesini tığıma aldım. 3 seferde çıktığım bir trabzan yapacağım. 1, 2, 3. Bir defa doladım. Aynı yere üçlü bir trabzan daha yapıyorum. Araya 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Bir defa doladım. Aynı yere 2 tane daha trabzan yapıyorum.
Birinci trabzanı yaptım ve ikinci trabzan. Arada zincir çekmeden bir defa doladım. Sıradaki iki ilmeği alıyorum. 1 ve 2. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Üçlü bir trabzan yaptım. Yanına bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 7 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir defa doladım. Aynı yere 2 trabzan daha yapıyorum. 1, 2. Bir defa doladım. Sıradaki iki taneyi alıyorum. Aynı işlemi buraya da yapıyorum. Öncelikle 2 trabzan, 1 ve 2. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Aynı yere 2 trabzan daha. 1 ve 2. Yine zincir falan çekmeden tığıma bir defa doluyorum. Sondaki iki taneyi alıyorum. 1, şöyle döndürelim. 2. Aynı işlemi buraya da uyguluyorum. 1, 2 trabzan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Yine 2 trabzan. Evet, bir zincir çekip kesiyoruz. Burası bu kadar. Bir üst sıraya geçeceğiz. Bakın böyle. Şurada ben iplerini temizledim. Öyle göstereyim size. Hemen üçüncüye de aynı işlemi yapıp üst kısmına geçelim. Oyamızın üst kısmı için renkli ipimi aldım. Şöyle tığıma sabitliyorum. Şimdi şöyle buradaki çiçeğimin tomurcuğuna giriyorum. İlk önce ipimi buraya sabitliyorum. Sonrasında burada iki tane trabzanım var. İki trabzanımın arasına birleştiriyorum. Sonrasında da bir sık iğne ile buradaki boşluğuma geçiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. Yuvama giriyorum. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. 1, 2, 3 seferde tığımdan çıkardım. 3 zincir çektim. Girdim, kapattım.
3 yapraklı çiçekler yapacağız. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 1, 2, üçlü bir trabzan yaptım. Bir defa doladım. Yanına bir trabzan daha yaptım. 3 tane trabzanım oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Toplamda 4 tane trabzan yapmış oldum ve ikinci yaprağımı da tamamladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa doladım. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımı yaptım. Dördüncüsü için 3 zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi burada bakın bu ara kısma giriyorum. Ara kısma sabitledim. Yandaki boşluğa geçiyorum. Yandaki yuvaya geçiyorum. Oraya da aynı şekilde böyle çiçek yapacağız. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. 3 seferde çıkardım. İkinci trabzanım. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanda 3 zincir çekip kapattım. 3 zincir çektim. Bir defa doladım. İkinci yaprağım için başlıyorum. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü de 3 zincir çekip kapattım. Üçüncü yaprak için 3 zincirimi çektim. Üçüncü trabzan, dördüncü de 3 zincir çektim. Kapattım. Şuradaki ara kısma sabitleyip yandaki yuvaya geçiyoruz. Buralara da aynı işlemi uygulayalım. Evet, sona geldiğimde başladığım gibi bitiriyorum arkadaşlar. İlk önce şu araya batıyorum. Başlangıçta da aynısını yapmıştık. Sonrasında bir tane ilk çimenime batıyorum. Buraya sabitleyip bir zincir çekip kesiyorum. Şimdi ben diğer ikisini de yapacağım. Kamera arkasında oyamı ütüleyeceğim ve size göstereceğim. Anlatımımız bu kadardı. Evet, şimdi diğer ikisini de yapıp ütüleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Başa ve sona, yani 3 tane yaptığım için baş ve son diyorum. İki tarafa sarı, ortaya kahve tonları koydum. Bence sarı yazmaya çok güzel oldu. Bu yazmaya ben normalde böyle kendi renginde kullanmayı tercih ediyordum. Ama kendi renginde hiç yakışmıyor. Yani sarıya sarı oyayı hiç yakıştıramadım. Ben de böyle sarının tonlarını kullanmak istedim. Size de fikir olsun. Oya çok güzel, yapımı çok kolay.
Yani kalem oyası sevenler için kolay demek istiyorum. Görüntüyü de görüyorsunuz. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.